Merhaba sevgili ikizler. Çevrenizdeki kişilerle iletişimlerin güçleneceği bugün yakın arkadaş çevrenizdeki kişilerle iyi vakit geçirmenizi sağlayabilir. Sosyal yaşama zaman ayırmaya çalışın. Romantik karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Sanatsal çalışmalar yapabilir, hobilerinizi geliştirmek için eğitim alabilirsiniz. Bugün 17 Ekim 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Gün boyu Aslan Burcu'nda ilerleyecek olan Ay, yaratıcı ve özgüvenli enerjilerle dışa dönük hareketli bir gün geçirmemize imkan verebilir. Bugün kişisel olarak daha fazla ön planda olabilir, iş veya özel hayatımızda yeteneklerimizi gösterebiliriz. Aşk, çocuklar, hobiler, eğlence ve organizasyonlar için uygun bir gündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Güneş, Venüs, Merkür birleşimi estetik ve sanatsal değerleri ön plana çıkarırken bu alanda başarılı ve verimli uygulamalar da yapılabilir. İlişkiler ve ortaklıklarla ilgili fırsatlar karşımıza çıkabilir, teklif alabilir, ilişkilerimizle ilgili kararlar verebiliriz. İlişkilerdeki bazı sorunları gözden geçirip, konuşup anlaşmak, denge ve uyum sağlamak da mümkün.